Antalya'dan mutlu akşamlar değerli futbol severler. Ziraat Türkiye Kupası D grubu mücadelesinde Onvo Antalyaspor ve Kocaelispor karşı karşıya geliyorlar. İşte Kocaelispor ve Antalyaspor taraftarları, tribünleri bir arada kol kola, omuz omuza maçı izleyecekler. Kale arkası tribünde taraftarlar gün boyu zaten stadyumun etrafında da birbirlerine çiçekler, çikolatalar verdiler. Tribünler iki takım oyuncularını bir arada çağırıyorlar kale arkasına ve iki takım oyuncuları, Antalyasporlu ve Kocaelisporlu oyuncular hep birlikte selamladılar tribünleri. Mücadele başlıyor. Ben Alp Özgen. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kritikan Antalya'da Beritse. Beritse! Az farkla dışarıya. İlk tehlike Kocaelispor adına. Cenepo'nun koşusu var Emrecan. Kötü bir pas, çok riskli bir hareket ve ters vuruş, ağlara gidiyor top. Antalyaspor 1-0 öne geçiyor. Çok büyük bir talihsizlik. Mehmet topu kendi ağlarına gönderdi. Kaleci Harun kalesini terk etmişti. Mehmet'i teselli eden Safuri oluyor. Cenepo'nun çok uzağına ama işte futbol hatalar oyunu. Mehmet burada çevre kontrolünü iyi yapamadı. Cenepo'nun belki de arkadan kat ettiğini düşündü. Kaleci Harun'un kalesinde olduğunu düşündü ve topu kendi ağlarına gönderdi. Çok büyük bir talihsizlik Kocaelispor ve Mehmet adına. Mert Townsend'le oynadı. Kalabalık geldi Antalyaspor. Townsend, Townsend çevirdi içeriye. Ortası arka direk ve gol! Fark 2'ye çıkıyor. Golcü sahnede Samudio. 2-0. Aldı önüne rakiplerini. Arka direğe yüksek top. Aldı at diyor adeta. Adrese teslim bir servis. Orta. Townsend'den Samudio da bu ikramı geri çevirmiyor. Kaleci Harun'un bu pozisyonda yapabileceği çok da bir şey yok. Pozisyon almaya çalışırken top ağlarında görüyor Harun. 2-0. Şimdi Pedro yaptı ortayı. İyi yere kafa vuruşu dışarıya. Çok iyi orta, etkili orta. Ön direk koşusu. Top dışarı gidiyor. Şimdi yakaladı o açık alanı Musa Cenepo. Cenepo çekti yatırdı. Cenepo verdi. Gol pozisyonu Townsend.
Musa Cenepo'nun az önce rakiplerini eksilttiği Vukovic'in pası Pedro. Ahmet sağda, Barış boş. Aldı Barış. Baktı kaleye. Barış denedi şansını, üstten dışarı gidiyor. Pedro baktı içeriye. Yaptı ortayı Pedro. Ceza sahası karşıladılar. İkinci pozisyon. Büyük bir karambol Ahmet. Offside bayrağı havada. Gol geçerli değil diyor. Maçın hakemi yardımcısının bayrağına uydu. Egemen Savran yardımcı hakem bayrağını kaldırdı burada. Offside kararı burada Ahmet için, evet. Furi vurdu, çizgide müdahale. Maçın hakemi devam diyor. Bir penaltı itirazı vardı orada Safuri'nin. Çok akıllı bir şekilde kullandı. Townsend köşe vuruşunu Safuri'ye asisti yapacaktı. Çizgide müdahale var orada Kocaelispor savunmasında. Bir penaltı beklentisi vardı kırmızı beyazlılarda. Hakem çok yakın, tekrar izliyoruz. Burada savunma arkasına koşu, offside bayrağı kalkmadı. Şimdi tehlikeli geliyor Kocaelispor, gol pozisyonu. Son anda kaleci Abdullah. Townsend. Townsend barajdan döndü, ikinci pozisyon ve gol! Top ağlara gidiyor Bahadır. 69. dakikada fırsatçılığını konuşturdu Bahadır ve topu ağlara gönderdi. Şans anı Antalyaspor için bir kez daha. Oyunu aldı. Sol stoperiyle 3. golü buluyor Alex de Souza. Çok net bir vuruş. Tamam, şans yanında burada, top önünde kalmış ama ardından da çok klas bir golcü vuruşu yapıyor burada Bahadır. Eğer maç böyle biterse grup liderliğine yerleşecek Antalyaspor. Şimdi ceza sahasında gol pozisyonu, gol! Marcao! Golcü attı golünü. 3-1. İşte Marcao'dan çok klas bir gol vuruşu, çok net bir gol vuruşu ve Kocaelispor farkı 2'ye indiriyor. 4 dakikalık ilave süre. Gayiş oyuna devam edemedi. Taha oyunda Antalyaspor'da. Orta arka direğe doğru Mert geldi. Mert dışarıya. Dördüncü gole yaklaştı Antalyaspor. 3 puan Antalyaspor'un. Antalyaspor 3, Kocaelispor 1 maçın sonucu. İki takım taraftarları, iki takım futbolcuları kol kola, omuz omuza.